Ya tuğut mücüne gitti.
Ya ben de bir de çekeceğim. Bir dakika oğlum doldurayım.
Ben yeter. Ağır değil.
Ben bir şey.
Kaç para diyor?
Ya ağırdır.
Evet. Bakırsın ha. Ne kadar durdu.
Enes!
Bak. Hayır olsun. Hoş geldin. Ah.
Ya gir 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 ama çek, çek biraz bu tarafa gir.
Dur.
Berf, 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 kar, kar.
Varın berfi, varın berfi.
Befri befri.
Bana doldur 2 milyona.
Ya serê sibe heşta em dertên Kurtikê bi erebe naçe berê em bi mil û bi pişt û dikişînin heta saet siya çara wan piştî siya çara wan em tînin li vira difiroşin. Em him xêra xwe didin him jî nonê xwe jê qazanç dikin. Rojê em difiroşin. Rojê em ton û nîv du ton xwe em tînin.
Xelas dikin tabii.
Bila royê xelas dikin royê nakin.
Çıkarsın abi.
Royê xelas dikin royê dinin. Abi sabah 8'de 3 kişiyle 3-4 kişiyle çıkıyoruz Kurtik'e. Orada araba zaten önüne gitmiyor. Sırtına taşıyoruz yola. Saat 2-3'e kadar taşıp ondan sonra merkeze getirip millete xeyrimize dağıtıyoruz da paranı dağıtıyoruz. Oruçtur, iş yoktur diye biz de hem ekmeğimiz çıkıyor bunda hem de xeyrimize millete dağıtıyoruz, millete de veriyoruz. Sevap. Alıyorlar tabii şey, normalde mesela 1,5 ton var. Burada bir tonu satmış, 500 kilosu daha var burada.
Haydi varın berfi, varın berfi. Bak doldurar, doldurursun. Haydi varın berfi, varın berfi.